Arkadaşlar merhabalar. Bugün mini denemede dört tane soru bakacağız. Bir tane bu, bu bir limit sorusu, bir tane gördüğünüz gibi fonksiyon, e, ikinci derece denklem ve sonunda da yine parabol ikinci derece denklem kesim noktası şeklinde e, dört tane soru. İlk soruya bakalım. Katsayıları farklı olan üçüncü dereceden px polinomunun farklı köklerinin iki tanesi eksi iki ve eksi üçtür. Buna göre px eksi üç polinomunun x eksi yedi ile bölümünden kalan kaçtır? Burada bir başlayın bakalım. Bu mini denemelerdeki soruları önce siz çözün. Çözmüş olsanız bile benden dinlerseniz sizin için iyi olur. Burada artık hem yorum geliştiriyoruz hem de varsa bilgi eksikliği onları gideriyoruz. Burada soruların düzeyi zor, orta, kolay fark etmeksizin yorum katacak soru tarzları. Şimdi bir px polinomunun köklerinin iki tanesi verilmiş. Üçüncü dereceden bir fonksiyon. Eğer köklerinden iki tanesi reel sayıysa mecburen üçüncüsü de reel sayıdır. Neden? Çünkü bakın yazıyorum. Bir baş katsayı a, x artı iki çarpı x artı üç çarpı x eksi k. Polinom unutmayın. Polinomun katsayıları reel sayıdır. Doğal olarak buralardan reel sayı geliyorsa mecburen buradan da bir reel sayı gelecek. O yüzden kesinlikle üçüncüsü de bir reel sayı olmak zorunda. Bunu en başta bir hatırlatmış olayım. Sonra soruda bize ekstra bir de ne demiş? Reel sayı da değil hatta rakamlar demiş bu sefer katsayı. Tamam yapalım. A x kare artı beş x artı altı çarpı x eksi k. ÖSYM bazen böyle sorular soruyor. Gerçekten hiç üşenmeden düzgünce yapalım. Ben bunu kitapta farklı bir yoldan çözmüştüm. Hadi burada da farklı bir yoldan çözeyim bu sefer. İki tane ayrı yoldan çözmüş gibi olayım. Bakın şimdi a x kare dağıttığım zaman x küp e, eksi x kare k. Sonra artı beş x kare eksi beş x k artı altı x eksi altı k. Dağıtalım ki çünkü katsayımız önemli. Ax küp eksi a e, burada beş yazayım. A beş eksi x kare şey şöyle daha doğrusu beş eksi k x kare x kareli terim. Sonra altı eksi beş x e, altı eksi beş k x ve eksi altı k a. Bunların her birinde a çarpanı var bakın. Şimdi bu rakam şu a çarpı beş eksi k rakam. A çarpı altı eksi beş k rakam ve eksi altı k a rakam olacak. Arkadaşlar polinomlarda sabit teriminde bir katsayı olduğunu unutmayın. Ne demek o? K çarpı x üzeri sıfır. Bu yüzden bu da bir katsayıdır. Dolayısıyla bunun rakam gelmesi lazım. O zaman eksi altı k çarpı a'nın Ee, bir rakam gelmesi için birinci durum k eksi bir olabilir, a bir olabilir, daha da fazla olamaz. Yoksa örnek veriyorum a'ya iki verirsen on iki olur, on iki de rakam değil. Veya direkt k yani kökümüz sıfır olabilir. O zaman oradan da a herhangi bir rakam olur. Ona göre bakalım şimdi a ne olabilir? Şimdi arkadaşlar bir, k eksi bir a bir olursa ama şöyle bir problemimiz olur. K eksi bir. O zaman bak burası ne oldu? on bir. E on bir çarpı birden de on bir bir rakam mı? Hayır. Demek ki bu da olamazmış. O zaman k sıfır ise a x küp artı beş a x kare artı altı a x eksi sıfır. Zaten sabit sayı bakın a'ya k'ya sıfır verince gitti. O zaman burada yine rakam olması için mecburen beş a rakam olması için ya da altı a rakam olması için a sadece bir olabilir. Demek ki fonksiyonumuz x küp artı beş x kare artı altı x fonksiyonuymuş arkadaşlar. Bizden x eksi üç, x eksi yedi ile bölümünden kalan, demek ki x eksi yedi ile bölümünden kalan ne yapıyorduk? Buraya sıfır veriyorduk. Sonuçta x eksi yedi sıfır ise burada x yerine yedi yazınca p dördü soruyor bize. Şu fonksiyonda p dört, x yerine dört yazarsak altmış dört artı on altı çarpı beş seksen artı yirmi dört. E, yüz kırk dört, yirmi dört daha yüz altmış sekiz oldu. E şıkkı geldi. Bu şekilde biraz daha böyle A Y T'lik bir soru da diyebiliriz buna. Çünkü deneme yanılma, ama tabii pratiklik gerekirse orada hemen hızlıca bir şekilde A'ya sıfır vereyim, şey K'ya sıfır vereyim refleksi yapılabilirdi ama bence süremiz varken bunları bir deneme yanılma görelim. Deneme yanılma yaparken bile bir mantık çerçevesinde yapmamız gerektiğini görelim. Sonrasında zaten daha kolay düşüneceğinizi düşünüyorum zaman geçtikçe. Bu soru güzel bir soru gerçekten. Ben bunu geçen sene de çözmüş olmam lazım ama önemine binaen bazı soruları tekrar çözeceğim. Çünkü ya gözünüzden kaçıyor ya arada kaynıyor. Bazıları bir soru seviyor, bazıları beş saatlik video seviyor. Dolayısıyla bir şekilde araya kaynayan sorular olabiliyor. Ya da bunu çözüyorsunuz, hasbelkader o an denk geliyor, öyle çözüyorsun. Yani şansa çözdüğünüz öncüllü sorular olabiliyor. O yüzden lütfen burada çözseniz bile benden dinleyin diyorum. Şimdi gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun tanım kümesindeki bazı gerçel sayılar için sürekli değilmiş. Ama mutlak fx ile f mutlak x tüm reel sayılarda sürekliymiş. Şimdi önce hep şu krize girdiğiniz şu f mutlak x'i artık hani bir tekrar söyleyelim. Bakın bu çok karıştırılıyor ama aşırı basit bir şey. F mutlak x şudur. Normal bir fonksiyonda abartılı bir grafik çizeyim, böyle birbiriyle hiç alakası olmayan sol ve sağ tarafının hani katlama şeklini görün. Bakın şimdi.
Normal bir fx fonksiyonunda biz x'e değer verdikçe atıyorum eksi beş veriyorsun, bunu alıyor. İşte eksi dört veriyorsun, bu y değerini alıyor. F eksi üç diyorsun, y değerini alıyor. Sonra normal devam ediyoruz. Hiç özel bir şey yok. Ancak f mutlak x yaptığım zaman ben x yerine ne verirsem vereyim sıfır hariç bütün sayılarda içerisi ne olur? Sıfırdan büyük olur, pozitif olur diye yazayım şöyle. Örnek sen x yerine eksi iki verdin. E zaten mutlak eksi iki nedir? iki. Cevap ne çıkıyor? F iki bak. E, x yerine eksi iki verdiğinde cevap f iki. Yani iki verdiğindeki ordinat çıkıyor. Atıyorum x yerine eksi on yazıyorsun. Normalde f eksi on olacakken artık nokta ne oluyor? F on oluyor. Bu da bana neyi anlatıyor biliyor musunuz? Analitik düzlemde x'e eksi iki verdiğin zaman apsis bulur, ordinat f iki. İlginç bak. Apsis eksi on, ordinat f on. O zaman buradaki f eksi iki, f eksi on, f eksi beşlerin hiçbir anlamı kalmadı. Ne oldu? Ben burada deminki örnekten yola çıkarsak iki verdiğimde cevap neyse eksi iki verdiğimde de o çıkıyor. on verdiğimde cevap neyse eksi on verdiğimde de o çıkıyor. O yüzden bakın grafiğin sağını soluna katlayacağız. O zaman artık ne diyeceğiz? F mutlak x olduğu zaman solu sil. Gerçekten öyle bir görüntü çıktı bakın. Solu sildikten sonra sağ tarafı direkt y eksenine göre katlıyorum ve işte simetrik bir görüntü elde ediyorum. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Hemen ezbere de söylüyorum o zaman artık buradan yola çıkarak. F eksi mutlak x olursa bu sefer sağı sileceğiz. Solu katlayacağız. Nereye göre? Y eksenine göre. Demin grafiğimiz böyle bir şeydi ya bak. Bu fx'ti. Şimdi dikkat et. Sağı sildim. Solu katladım. Gördüğünüz gibi burada da soldan sağa katlama yaptım. İlkinde sağdan sola. Bunu konu anlatımında anlatıyorum. E, arada örnekler veriyorum. Tekrardan bir üzerinden geçmiş olayım. Şimdi o zaman arkadaşlar f mutlak x sürekli ise ben sağı sola katlıyorsam burada tartışmaya kapalı bir şey var. Grafiğin o zaman kesinlikle sağ tarafı sürekli olmalı. Niye? F mutlak x'te bu tarafı bilmesem de olur. Çünkü burada ne olursa olsun, e, ne olursa olsun burayı siliyorum. Ve bakın grafiğin sağını soluna katlıyorum. O zaman katladığım şeyin sürekli olması lazım. Pozitif reel sayılarda sürekli oldu. Diyelim buna itiraz ettiniz. Ya hocam olmayabilir. Nereden biliyorsunuz? Bak hemen yapayım. Şimdi tek yorum. Mevzu ne? F mutlak x demek. Sağı sola katla demek. Sen bir noktada süreksiz yaparsan bu katlandığı an ne olacak? Böyle bir grafik olacak. O zaman bak gittin reel sayılarda değil artık bazı noktalar hariç sürekli olmuş oldu. O yüzden buradaki sıkıntıyı buraya kopyalamak istemiyorsan Kesinlikle buranın sıkıntısız olduğunu söylemen lazım. Örnek bir grafik böyle olabilir. Sağ tarafa sağ tarafı hallettik. Tamam, kesinlikle pozitif reel sayılarda sürekli. Gelelim sola. Sol taraf arkadaşlar mutlak fx'te de sürekli. O zaman mutlak fx'te sürekli olması için aşağıya yukarı kaldırdığımda sürekli olması gerekiyor. Normalde süreksiz. Demek ki bazı yerlerde şöyle kopukluk var. Bak şimdi. Bazı yerlerde belki böyle kopukluk var. Ama kopukluk var nasıl olacak? Bir yerin içini doldurayım. Tam böyle burayla buranın eşit olması lazım. Yine şurayla buranın eşit olması lazım. Niye? Ben mutlak fx'te ne diyordum? Aşağıyı yukarı katla. Katladığım zaman tam böyle cuk diye buraya oturması gerekiyor. Oturması için de simetrik olması gerekiyor. Yani eşit uzaklık olması gerekiyor. Diyelim böyle olmasın dedin. Burada atıyorum burası iki olsun, burası üç birim. O zaman kalkınca yukarı buraya gelir. Kopma yine devam eder. Bu yüzden arkadaşlar kopuk olduğu yerler x ekseninin altında kalacak. Böylece x ekseninin altında kaldığı yerde kesinlikle uzunluk olarak şuraya eşit olacak. Örnek uyduruk bir görüntü yapıyorum bakın. Şöyle yaptım. Bu şekilde. İşte size grafik. Şurası eğer üç birimse, tamamen uydurarak söylüyorum. Burası da üç birim. İşte burası iki birimse, burası da böyle iki, e, burası üç birimse pardon. Yine burası da böyle üç birim. Kaldırdım ve grafik tam böyle buraya oturdu. O zaman arkadaşlar buna göre soruyu şey yapalım. Örnek bir görüntü bu. Her A pozitif gerçel sayısı için bu ne demek? Limit aynı zamanda o noktadaki değerine eşit. Evet, ben zaten onu sorunun girişinde söyledim. Kesinlikle bu fonksiyon bir sürekli fonksiyondur dedim. Ne tarafta? Pozitif tarafta. Neden? Sağı sola katladığım için sağ sıkıntısız olacak ki katladığımda sürekli bir fonksiyon elde edeyim. Gelelim ikinciye. Her A gerçel sayısı için sağdan ve soldan limitlerin mutlak değeri birbirinin aynısı. Evet, onu da özellikle vurgulamıştım. Aşağıdaki mesafe ile yukarıdaki mesafe aynı olacak ki ben bunu yukarı katladığımda direkt böyle oturacak. O zaman herhangi bir anda ya sağ limit sol limite eşittir bak. F A eksi F A artı, gördüğünüz gibi herhangi bir reel sayı için sol ve sağ limit eşit olabilir. Bu durum veya herhangi bir anda sol limit sağ limitin zıt işaretlisi olabilir. Bak bu görüntü. Ama ya zıt işaretlisi ya aynı. Bu da neyini anlatıyor bize matematikte? Bunların mutlak değerleri aynı demek. Hatırlayalım. Mutlak A A'ya eşitse ya da mutlak A eksi A'ya eşitse bu hakikaten mutlak değerde var bakın. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğru. Her A gerçel sayı için sağ limit sol limitin zıt işaretli şey sağ limit fonksiyonun aldığı değerin zıt işaretlisi. Yo, böyle olmak zorunda değil. Hemen şu çizdiğimde bile bakın. Lütfen sağdan limite baktığınız zaman şuraya da hatta Ne demişiz? üç, yani ordinatı buranın eksi üç, tamam mı? Bak sağdan limitim gördüğünüz gibi şöyle bir A noktasında kaça eşit? Eksi üçe. Fonksiyonun o noktadaki değerine yine eksi üç. Gördüğünüz gibi bu böyle olmak zorunda değil. Dolayısıyla cevabımız bir iki, yani B şıkkı oldu. Zamanınız varken şu an böyle bu soruları böyle irdeleyin. Ee, gerçekten zamanınız varken demeyeyim, hani sonra şey diyorsunuz, az kaldı diyorsunuz. Evet, kişiden kişiye göre değişiyor ama böyle sorular bence biraz böyle beş altı dakika falan harcamayı hak ediyor. Ben size anlatırken bayağı uzun sürmüş oluyor ama siz kendi kendinize bakarken bence beş altı dakika uğraşın. İçinize sinmeyen bir şey olduğunda video çözümünden izleyin ya da bir hocaya sorun. Ben güzel, önemsediğim, çok önemli yorumları olan soruları kanalda bir soruyorum da mini denemelerde veya çözdüm, gelişiyorum gibi testlerde muhakkak koyuyorum, aklınızda bulunsun. Şimdi geldik bu soruya. Bu da fena bir soru değil ya. Buna da bir yıldız koyacağım. Bu dediğim gibi buradaki sorular bazıları kolay olacak, bazıları zor olacak, bazıları gelişmeye açık sorular olacak ama hepsinin bir şey katacağına inanıyorum size. Şimdi bu soruda da e, düzgünce yorumlayalım. Hemen aceleyle ya bu kesin böyledir zaten deyip geçmeyeceğim ben. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun içine fonksiyon olması için m'nin alabileceği tam sayı değeri en çok kaç olmalıdır? İçine ne demek? Örten değil demek. Örten ne demek arkadaşlar? Değer kümesi ile görüntü kümesi eşit olmalı. Bu aslında gerçek tanımımız bu. Başka türlü nasıl söylüyoruz? Değer kümesinde boşta eleman kalmayacak. O zaten bu demek işte. Ee, grafik olarak baktığınız zaman da bir grafik gördüğünüz zaman nerede fonksiyon tanımlıysa o aralıkta açıkta değer kalmayacak. Örnek veriyorum size bakın. Şöyle bir fonksiyon yaptık mesela. Bu fonksiyon r eksi, şuraya a diyeyim. Buraya da b diyeyim. R eksi a b'de örten. Neden? Bakın şu aralıkta asla bir y değeri alınmamış. Değer kümesi y'lerden oluştuğu için bakın y'lerde şu maviyle taradığım kısım boşta kaldı. Dolayısıyla soruda bize muhakkak bir tanım kümesi, değer kümesi vermesi lazım. Ona göre ben bu fonksiyon örtendir ya da değildir derim. Bakın şu görüntüden fonksiyonun örten olup olmadığını söyleyemezsiniz. Bu örten mi? Ne bileyim, neye göre tanımladığına bağlı. Bak eğer fonksiyonu şöyle tanımlarsa R'den R eksi A B'ye. Bak bu örten bir fonksiyon. Soru mesela böyle derse örten. Ama böyle derse içine fonksiyon. O yüzden örten olup olmadığını sorması için size tanım ve değer kümesi vermesi lazım. Ve burada ne demiş? Gerçel sayılarda tanımlı. E hocam burada değer kümesi yok. İşte burada da neye dikkat edeceksiniz biliyor musunuz? Eğer matematik sorusunda, matematikte aslında özel değil genel bir durum bu.
A'dan A'ya tanımlı da diyebilir. Bazen direkt A'da tanımlı da diyebilir. O yüzden bu ikisi de aynı şey demektir. A'dan A'ya tanımlı demeyip A'da tanımlı derse de siz aynı şeyi anlayın. A'dan B'ye tanımlı diye zaten belirtir. Ama böyle yazmıyorsa, sadece A'da tanımlı diyorsa zannetmeyin ki o sadece tanım kümesini vermiş. Tanım kümesi de A, değer kümesi de A demektir. Dolayısıyla bu bir kalıptır. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu burada sana R'den R'ye demek istiyor. Dolayısıyla ben en kolay örtenliğin, birebirliğin grafik çizerek olduğunu düşünüyorum. Çünkü grafik bize bir sürü şey anlatıyor. Örtenlik anlatıyor, artan azalan anlatıyor, türev anlatıyor, limit anlatıyor. Her şeyi grafik üzerinden halledebiliyoruz. O yüzden ben burada grafik çizeceğim bakın. İçine olması için değer kümesinde boşta eleman kalmalı. Yani bazı reel sayılar boşta kalmalı. Şimdi bakın x kare eksi dört x zaten bir paraboldür değil mi? Bir kökü sıfırdan, bir kökü dörtten geçer. E, kesinlikle bir şeye de bakalım. Tepe noktasının apsisi iki. iki yazdığımız zaman dört eksi sekizden ordinat ne oldu? Eksi dört. Gördüğünüz gibi bu fonksiyon sıfırdan başladığı zaman sonsuza kadar böyle gidiyor bakın. Sıfırın içi dolu. İşte sıfırdan büyük değerde bu fonksiyon böyle. O zaman bakın görüntü kümesi, görüntü kümesi şu an nereden başladı? Eksi dörtten sonsuza kadar. Şimdi burada bir problem yok bakın. Daha grafiğin sol tarafını çizmeden bile fonksiyonun görüntü kümesinde burası dop dolu. O zaman şu kısımda herhangi bir örtenliği bozacak bir durum yok. Beni eksi sonsuzla eksi dört kısmı ilgilendiriyor. Çünkü dediğim gibi burada herhangi bir sıkıntı oluşmadı. Kesinlikle ve kesinlikle orada fonksiyon her noktada bakın bir y değerine gidiyor kesinlikle eksi dörtten itibaren. Gelelim şimdi x artı m'ye. X artı m nedir? Bir doğrunun eğimi pozitifse böyle sağa yatık olacak. O zaman x eksi, x'e sıfır verdiğim zaman y'yi m'de kesiyor. Bakın şimdi. Eğer m böyle bir değer olursa grafik böyle olur. Eksi sonsuzdan artı sonsuza bütün reel sayılar alır bak. Şu kısma kadar zaten dikkat ederseniz şuraya kadar zaten bakın bütün y değerlerini alıyor. E sonra bu hizadan itibaren bütün y değerlerini alıyor. O zaman bu örten olur. Böyle olmamalı. O zaman m değeri burada olursa yine aynı durum. M değeri burada olursa bak eksi sonsuzdan artı sonsuza buraya kadar eksi dörde kadar bütün y değerlerini alıyor. Şöyle y ekseninde de göstereyim bak. E, eksi dörtten sonra bütün y değerlerini alıyor. O zaman açıkta eleman kalması için bu tepe noktasının hizasında olan bir yerden bakın fonksiyon böyle aşağıda kalmalı. Görüyor musunuz? Biraz daha abartarak göstereyim. Şu an böyle çizersem Fonksiyon y değerlerinden bunları aldı. Bakın y değerleri göstereyim. Gerçekten y ekseninde bu değerleri aldı. Y ekseninde bu değerleri aldı. Arada şu değerleri almadı. O zaman böyle olunca içine oldu. Demek ki bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri neymiş? Eksi beş. Eğer eksi dört olursa grafik böyle oluyor ve eksi sonsuzdan sonsuza bütün y değerlerine gidiyor. Hiçbir eleman açıkta kalmıyor. Ama böyle olursa bakın şu arası boşta kaldı. Fonksiyonun görüntü kümesini yazıyorum. Hemen size eksi sonsuzdan eksi beşe birleşim dörtten sonsuza e, eksi beş ile dört açık aralığı ne oldu? Orası yok. İşte bu yüzden açıkta kaldı. Demek ki y değeri en fazla eksi beş olabilirmiş. Bu da y eksenini kestiği nokta olduğu için y eksenini kestiği nokta x'e sıfır vermek demek. Bu yüzden de m eksi beş. Örten olup olmadığını anlamak için arkadaşlar şöyle grafik üzerinde ben yatay doğrular çiziyorum. Neden yatay? Çünkü bunlar aslında okları şöyle gönderdiğim zaman y'de aldığı değerleri gösteriyor. Böylece y ekseninde dolduruyor, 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 dolduruyor bakın böyle. Boşta kalan yerlerde oraya gidilmediğini anlatıyor. Siz de bu şekilde örten olup olmadığını grafik çizip yatay doğruları y ekseniyle kesiştirip buraların görüntü kümesinin olduğunu, boşta kalan yerlerinde demin gösterdiğim gibi bu aralıktaki gibi hiçbir yere gidilmedi bakın. Oraların boşta kaldığını görebilirsiniz. Şimdi gelelim bu sorumuza. Bu soru basit bir soru ama bazen bunu ben gözden kaçırdığınızı düşündüğüm için bunu bir göstermek istiyorum. Hatta böyle iki üç yıl önceki, daha doğrusu bayağı oldu, dört beş yıl önceki bir kazanım testinde de vardı MEB'in. Hala duruyor böyle bu tarz bir soru. O yüzden bir bakalım, aradan da çıkmış olsun. Şunu bir göstereyim önce. Soru çok, dediğim gibi bence basit bir soru. E, yalnız şunu belirteceğim. X çarpı x artı iki. Bazen işte böyle x çarpı x artı üç. Atıyorum bir çarpı x çarpı x artı bir gibi fonksiyonlar o kadar çok fazla değer veriliyor ki işin içinden çıkamayabiliyorsunuz. O zaman burada şunu söylüyorum ben. bir bölü x çarpı x artı bir aslında ne biliyor musunuz? bir bölü x eksi bir bölü x artı bir. Nasıl hemen böyle olduğunu anladım? Tabii ki hemen anlamak zorunda değilsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Şimdi a bölü x artı b bölü x artı bir dersiniz. Gördüğünüz gibi çarpanlarını ayırdım. Payda eşitlenmeden önceki haline gidiyorum. Dönüş yapıyorum. Ax artı a payda eşitliyorum. Bx eşittir pay bir. O zaman x'li terim olamaz. A artı b ne oldu? sıfır oldu. A ne geldi bakın? bir. A bir gelince b ne oldu? Eksi bir. Gerçekten demin söylediğim gibi bir bölü, buraya yazıyorum bakın. bir bölü eksi bir bölü x artı bir oldu. Başka bir şey göstereyim şimdi size. Bakın.
Mesela burası x artı bir değil de x artı iki olsa burası ne olacak biliyor musunuz? iki. Bakın görü gösteriyorum. bir bölü x eksi bir bölü x artı iki payda eşitle. X artı iki eksi x bölü x çarpı x artı ikiden gerçekten gitti. iki bölü x çarpı x artı iki oldu. O zaman arkadaşlar bu aradaki fark bize payı veriyor. Ben o zaman şunu söyleyebilirim artık. Başka bir örnek daha yaparsak. Mesela burası beş. X çarpı e, yazayım. X artı iki çarpı x artı yedi. Gerçekten bir bölü x artı iki bölü bir bölü x artı yedi yaparsanız beş bölü x artı iki çarpı x artı yedi olduğunu görürsünüz. Peki ya öyle olmazsa hocam? Örnek verelim. üç bölü x çarpı x artı bir. Hadi bakalım benim verdiğim kurala uymadı. O zaman şunu yaparsın. bir gibi davranırsın buraya. Formüle ezber o uyduruk şeye benzetirim. Ya ezber dediğim de bir sonuç. Bu sonucu bilelim ki bundan sonra her seferinde bunu yorumlamak zorunda kalmayalım istiyorum. Yaparsın böyle. Böyle olunca pay bir oluyordur ama sen üç olmasını istediğin için artık bak böyle çarparsın, bitti. Ya da bakın şimdi şurası x artı iki olsun. Ee, burası ama beş olsun. Şimdi ben oranın ama ne olmasını istiyorum normalde? iki değil mi? O zaman buranın iki olmasını istediğim için e, gerçekte beş olduğu için ne yaparım? Burayı ikiymiş gibi düşünürüm. Ama gerçekte orada beş olduğu için ikiye bölüp beş ile çarparım. Şu an gerçekten burada bakın beş yazıyor. Soru bana diyelim böyle bir şey sordu. Ben orada iki varmış gibi bunları çıkarırım. Böyle yaptığımda cevap iki bölü nokta nokta geleceği için burayı ikiye bölerim. Sonra beş ile çarparım. Gerçekten yaptığınız zaman göstereyim bakın. iki bölü x çarpı x artı iki. ikiye böldüm, beş ile çarptım. Elde ettiğim durum bu. Bu şekilde bunu bilmiş olun. E, uzun uzun böyle işlem yapmaktansa bu soruda gidip dördüncü dereceden denklem falan çözmeye kalkmaktansa yapıyorum bak. Çarpanlarını ayırınca burası x artı iki çarpı x artı bir. Burası x artı üç çarpı x artı iki. O zaman gerçekten paydası küçük olandan büyük olanı çıkar. Neden? Çünkü sonuçta payda eşitleyince burası daha büyük geliyor da o yüzden. Gerçekten bak x artı ikiden x artı bir çıkarınca pay bir geliyor, gördünüz mü? O yüzden payı paydası küçük olandan büyük olanı çıkarıyorum. Sonra diğerinde de aynı şekilde bir bölü x artı ikiden bir bölü x artı üç çıkaracağım. Bunlar gidecek. Böylece ne oldu? Ee, x artı üç eksi x eksi bir bölü x kare artı dört x artı üç eşittir iki oldu. Bunlar gitti. Bundan sonra artık iki ile buradaki iki sadeleşti. X kare artı dört x artı üç eşittir bir geldi. X kare artı dört x artı iki eşittir sıfırdan. Kökler çarpımı bakın ne oldu? iki. İşte bu şekilde bu soruda dördüncü derece denklem payda eşitlemeye gelene kadar bu yorumu görmemiz gerekiyordu.
Son olarak şu sorumuza da bakalım. F ve G fonksiyonları e, tanımlanmış bu şekilde. F ve G fonksiyonlarının grafiklerinin kesişim noktası x n ve b dört eksi x b'dir. Kolay bir soru yine bence bu. Hani A Y T açısından bakarsanız T Y T için hani T Y T'de sorulabilir bu soru ikinci derece denklem polinom yorumuyla. A Y T için de normal başlangıç sorusu gibi olur. Ama tabii ki burada dediğim gibi ben kesinlikle yapıp yapmamanızla ilgilenmiyorum. Yani vay nasıl yapamadım falan değil. Tam tersi, keşke hep diyorum ya, yapamasanız soruları da mecburen izlemek zorunda kalsanız. Çünkü bazen insan o yapmanın e, şeyine kendini kaptırıyor böyle mutluluğuna. Bu sefer öğreneceğin yorum kaynıyor arada. Bakın şimdi bir parabol var. Ben temsili görüntü çizmeyi severim. Böyle çizdim. Bir A noktası ve B noktasında bunlar kesişiyor. İlk bir apsisimiz x n ordinat. Burada da dört eksi x'e b. Şimdi bu doğruyla bu parabol böyle kesişti. Ve biz bir parabol bir doğru, bir eğri bir parabol fark etmez. İki fonksiyon dikkat ederseniz kesiştiği zaman uyduruk hani analitik düzlem çizeyim böyle olacağından değil yani görün. Aslında neyi görmüş oluyoruz? Bunların ordinatları aynı oluyor. O yüzden biz bu da y, bu da y olduğu için iki fonksiyonu eşitlememizin sebebi bu. Ordinatları aynı geliyor. O zaman biz de diyoruz ki ha tamam, burada yapmam gereken neymiş? Bunları birbirine eşitlemekmiş. Ordinatları aynı geldiği için. Tamam. X kare eksi iki m artı iki x hepsini sağ tarafa atayım. Artı iki m iki eksi m eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi bunun adı ne? Ortak çözüm denklemi. Ortak çözüm denklemi olduğu için bu ortak çözüm denkleminin kökleri nelermiş? X ve dört eksi x. Kökler toplamı ne geldi? dört. O zaman arkadaşlar kökler toplamı dört geldiğine göre ortak çözüm denklemi yani kesişim denklemi işte bak A ve B'yi bulduran denklemdir ortak çözdüğümüz denklem. Bu yüzden kökler toplamı iki m artı ikiden dört, m bir olur. Demek ki x kare eksi üç x artı iki parabolüymüş birincisi. İkincisi de x eksi bir doğrusuymuş. Şimdi bunların normal kesişimleri aslında benden ne istiyordu bu? Ee, N ve B'yi yani kesim noktalarının ordinatını istiyor. Tamam. Şimdi biz hemen buradan M'den yararlanarak denklemi yazalım. X kare şu ortak çözüm denklemini oluşturursak ne oluyor? X kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır. Ortak çözüm denklemi. Köklerden biri ne oldu? üç, biri bir. Gerçekten kesim noktalarından birisinin apsisi diğerinden diğerinin dörtten çıkartılmış haliydi. Bak gerçekten dört eksi üç bir veriyor. Şimdi, şimdi artık ne diyeceğiz? Sonuçta apsisleri bir ve üç bulduğumuz için bakın burada bir, üç. Ordinatı nasıl buluruz? Hem doğruyu sağlıyor hem parabolü sağlıyor. O zaman ben doğru da yerine yazarım. O daha kolay bir denklem. Bakın denklemimiz şu. Git x yerine üç yaz. G üç ne geldi? üç eksi birden iki. Demek ki ordinat ikiymiş. Sonra x yerine bir yaz. bir eksi birden ordinat ne oldu? sıfır. Demek ki B ve N'nin toplamı buradan sıfır artı ikiden iki geldi. Bu şekilde mini denemelerde böyle iki tane çözmüş olduk. E, bu tabi daha çok böyle sınav zamanına yakın bu mini denemeleri paylaşıyorum ama bu ara tatil vesilesiyle arada birkaç hatırlatmam gereken şey olduğunu düşündüğüm için bir de bir soruyorum bazen içime sinmiyor. Yani sadece orada bir soru bakmış oluyoruz ama benim anlatmak istediğim, dün bir baktım sekiz tane soru oldu. Onu bile en azından bari dört dört böleyim dedim. Ee, bazen böyle birden fazla yorum katmak istediğim soru olabiliyor. O yüzden de bunları mini deneme altında yayınlayacağım. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.